Evet, herkese iyi günler diliyorum. Bugünkü sorumuz Avustralya'dan. Avustralya'da lise öğrencilerine verilmiş bu soru. Onlar da A M C diyorlar. Şöyle notumuzu alalım. Avustra-, Australia Mathematical Challenge. A M C on iki sorusu. Şöyle Avustralya. Zor olarak nitelendirilmiş bu soru. Yani birçok öğrenci bu soruyu çözememiş. Sordukları şey şu. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir yamuk var. Ondan sonra şöyle bir noktadan, yamuğun içerisindeki bir noktadan kenarları bölen doğrular çizilmiş. Yani şunların hepsi şu şuraya eşit, şu şuraya eşit, şu şuraya eşit, burası da buraya eşit. Bunu vermişler. Ayrıca şu her bir alan birbirine eşit. Sordukları soru şu kesik çizgilerle gösterilen doğru parçasının uzunluğu nedir diye sormuşlar. Sordukları soru bu. Evet, isterseniz burada video üzerinde çalışmak isterseniz burada videoyu durdurabilirsiniz. Yoksa hemen başlayalım. Şimdi burada ilk başta görmeniz gereken, yapmanız gereken şeylerden birisi. Şimdi bu yamuk, yamuğun alanını buradan bulabiliriz. Şöyle yazarsak yamuğun alanı nedir? Yükseklik bunun, bunun yüksekliği yüz yirmidir. yüz yirmi çarpı tabanlar yüz artı yüz elli bölü iki. Yani altmış çarpı iki yüz elli yani on beş bin. Bu bir. Tabii ki yamuğun alanı on beş bin ise ve şu bölgeler birbirine eşitse bu bölgelerin bir tanesi çarpı on beş bin, hemen bunun üç bin yedi yüz elli olduğunu bulursunuz. Şimdi burada e, görmeniz gereken bazı şeyler var. Şimdi ilk önce şurayı birleştirelim. Bu köşeyle aynı noktayı birleştirelim. Şu, şu, şurada gördüğünüz gibi. Ondan sonra şu tabana paralel çizelim. Şu noktadan geçen. Buraya x diyelim. Aynı şekilde şuraya da bir paralel çizelim bu noktadan geçen.
Çizebildiğimiz kadarıyla. Şimdi eğer şuraya y derseniz, tabii ki şurası yüz yirmi eksi y'dir. yüz yirmi eksi y. Evet, şimdi e, görmeniz gereken şey şu. Şimdi gördüğünüz gibi e, şurada e, bir üçgen var içeride. Ve bu üçgenin yüksekliği x. Şimdi şu üçgen ile şu üçgen birbirine, üçgenlerin alanları birbirine eşit. Neden? Yükseklikleri x, tabanları altmış. Dolayısıyla alanlar birbirine eşit olmak durumunda. Şimdi eğer bu üçgenin alanı ile şu üçgenin alanı birbirine eşitse, şurada gördüğünüz üçgenin alanı, orayı harflendireyim, görmesi kolay olsun. A B, şuraya da C diyelim. A B C üçgeninin alanı ile C D E üçgeninin alanı birbirine eşit olmak durumunda. Neden? Çünkü bu bölgelerin alanları birbirine eşitmiş. Ee, bu iki üçgen alanı birbirine eşit olduğuna göre şu alanlar da birbirine eşit. Dolayısıyla bunu nasıl yazarız? Alan A B C Y çarpı elli bölü ikidir. Ondan sonra alan C, C D E yüz yirmi eksi Y çarpı yetmiş beş bölü ikidir. Bu, bu iki alan birbirine eşit olmak durumunda. Dolayısıyla buradan ne bulursunuz? elli y eşittir yüz yirmi çarpı yetmiş beş eksi yetmiş beş y bulursunuz. Yani yüz yirmi beş y eşittir yüz yirmi çarpı yetmiş beş. Sadeleştirelim. yirmi beşe bölerseniz burasını beş kalır. Burada üç kalır. yüz yirmiyi beşe bölerseniz yirmi dört kalır. Dolayısıyla y eşittir buradan yetmiş iki çıkar. yetmiş ikiyi buldunuz. Y eşittir yetmiş iki. Şimdi tabii ki biliyoruz ki her bir buradaki dörtgen dörtgenin alanı üç bin yedi yüz elli. Dolayısıyla ile alan, şimdi şuraya da bir harf verelim, ne verelim buraya? F diyelim. Alan A, B, C, F Şu üçgenin alanı ile şu üçgenin alanının toplamına eşittir. Şimdi şu A B C üçgeninin alanını biliyorsunuz. yetmiş iki buluruz. yetmiş iki çarpı elli bölü iki. A B C üçgeninin alanı. A F C üçgeninin alanı da x çarpı altmış bölü iki artı x çarpı altmış bölü iki. Bu da üç bin yedi yüz elliye eşit olmak durumunda. Buradan ne bulursunuz? Tabii ki şunu çarparsanız ne buluyoruz? üç bin altı yüz mü buluyor? üç bin altı yüz ondan sonra artı altmış x eşittir. Buradan ne çıkar? yedi bin beş yüz çıkar. Ondan sonra ise tabii ki altmış x eşittir üç bin dokuz yüz çıkar. Ondan sonra x de buradan ne çıkar bölersek altmış beş çıkar. Evet. X'i de bulduk. Y'yi de bulduk. Şimdi gördüğünüz gibi şurada bir dik üçgen var. Şimdi şuradan şuraya olan uzaklık x mesafesi altmış beş. Buradan buraya olan mesafe de yetmiş iki. Dolayısıyla A C bu dik üçgenin hipotenüsüdür. Dolayısıyla A C'nin karesi eşittir yetmiş ikinin karesi artı altmış beşin karesi. Bu işlemi de yaptığınızda A C'yi, yani sordukları şey A C'yi doksan yedi olarak bulursunuz. Dolayısıyla bu doğru, bu sorunun çözümü doksan yedidir. doksan yedi idir. Evet, burada başka yapılacak bir şey yok. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.